Suda yaşayan hayvanlar karaya uyum sağladıklarından vücutları bazı karmaşık değişikliklere uğramıştır. Bu değişimler sindirim, solunum ve dolaşım sistemleri gibi organ sistemlerinde gerçekleşmiştir. Amfibi ve sürüngenlerin metabolizma hızları balıklarınkinden, memelilerin metabolizma hızları ise sürüngen ve amfibilerinkinden yüksektir. Bu canlıların hücrelerinin besin ve oksijen ihtiyaçlarının farklı olduğu ve bu ihtiyaçların farklı oranlarda ve hızlarda karşılanması gerektiği anlamına gelir. Bunun bir sonucu olarak kan tüm bu besinleri ve oksijeni taşıması gerektiği için vücudun içinde kanın dolaşma stilinin bile değişmesi ve duruma uyum sağlaması ihtiyacı ortaya çıkmıştır. Dolaşım sisteminin değişmesi sonucu bu sistemin merkezinde yer alan pompa ya da kalbin de bazı değişiklikler geçirmesi gerekmiştir. Bu videoda kalbin yapısının, kan dolaşımı sistemindeki değişimlerin, balıklar, sürüngenler ve memeliler arasında nasıl bir farklılık gösterdiğini öğreneceğiz. İsterseniz balıklarla başlayalım. Balıkların dolaşım sistemini ekranda gördüğünüz şemayla özetlemek mümkündür. Ortadaki dörtgen kalbi temsil ediyor ve gördüğünüz üzere kalbin iki odası var. Oksijen hücreler ve dokular tarafından kullanıldıktan sonra oksijensiz kan ya da oksijen açısından zengin olmayan kan, kalbin atrium ya da kulakçık adı verilen odasına gelir. Kulakçıktan da ventriküle ya da karıncığa geçer. Karıncıktan solungaçlara ulaşır. Burada difüzyon yoluyla oksijen kazanır ve yeniden vücuda dağılır. Vücuttan yeniden kalbe gelir ve döngü bu şekilde devam eder. Solungaçlardan başlarsak ve bir döngüyü tamamlayacak şekilde yeniden solungaçlara döndüğümüzü düşünürsek, kanın kalbe yalnızca bir defa uğradığını görebiliriz. Bu tür kan dolaşımlarından tekli dolaşım olarak bahsedilir. Bu tam bir döngü içerisinde kanın kalpten yalnızca bir defa geçmesi anlamına gelir. Peki sizce bu tekli dolaşım amfibi ve sürüngenler için de geçerli olabilir mi? Bir amfibi ya da sürüngenin balıklara kıyasla daha aktif bir organizma olduğunu söylemek mümkündür. Bunun sebebi amfibi ve sürüngenlerin daha gelişmiş bir sinir sistemleri olması. Bu canlıların zıplaması, koşması, sürünmesi, kısaca daha hareketli olmalarıdır.
Balıklara göre daha hareketli oldukları için amfibi ve sürüngenlerin hücrelerinin enerji ihtiyaçları çok daha yüksektir. Bunu amfibi ve sürüngenlerin metabolizma hızının balıklardan daha yüksek olması olarak da yorumlayabiliriz. Burada karıncık oksijensiz kanı solungaçlara doğru pompaladığında kan bir noktada kılcal damarlara ulaşır ve burası difüzyonun gerçekleştiği yerdir. Kılcal damarlar bundan sonra yeniden büyür ve atardamar halini alır. Bu süreçte kanın hızını büyük oranda yitirdiğini söyleyebiliriz. Bunun nasıl gerçekleştiğini biraz daha yakından inceleyelim mi? Kalpten ayrılan oksijensiz kan solungaçlardaki kılcal damarlara ulaşır. Burada oksijen kazanır ve solungaçlardan ayrılarak vücudun geri kalanına doğru ilerler. Az önce de söylediğim gibi kan kılcal damarlardan geçerken hızını büyük oranda yitirir. Bunun nedenini bir çizimle anlatacağım. Kan başlangıçta oksijensizdi. Bunu görebilmek için maviyle çiziyorum. Evet, oksijensizdi ve çok daha büyük ve geniş bir damarın içindeydi. Bu esnada kan damarların iç çeperlerine temas ettiği için de özellikle bu kısımda olan kan bir miktar sürtünme kuvvetine maruz kalıyordu. Ancak kılcal damarlar çok daha küçük ve dar damarlar oldukları için kanın çok daha büyük bir kısmının sürtünmeye maruz kaldığını söyleyebiliriz. Damarların iç çeperleriyle temas eden kan miktarı arttığı için kanın çok daha büyük bir kısmı sürtünmeye maruz kalır ve böylelikle de hızını büyük oranda kaybetmiş olur. Kılcal damarlar birleşip daha büyük damarlara dönüştüklerinde kan hızının bir kısmını geri kazanır. Ancak bu noktaya gelene kadar kılcal damarların iç çeperlerinin uyguladığı sürtünmeye bağlı olarak hızının çok büyük bir kısmını yitirdiğini unutmayalım. Evet, kan solungaçlardan ayrıldığında hızını büyük ölçüde yitirmiştir ve balıkların dolaşım sistemi de bu şekilde işler. Peki size soruyorum. Bu dolaşım sistemi amfibi ya da sürüngen için uygun mudur? Cevabınızın hayır olduğunu tahmin ediyorum. Kanın bu sistemdeki hızı amfibi ve sürüngenlerin metabolik aktiviteleri için gerekli olan hızdan düşüktür. Balıklar için uygundur. Çünkü balığın yüzme hareketleri kanın vücut içindeki dolaşımını da kolaylaştırır. Ancak bu durum bir amfibi ya da sürüngen için geçerli değildir. Bu da evrimsel açıdan bir uyum gerçekleşmesi gerektiği anlamına gelir. Ve işte tam bu noktada tekli dolaşım sistemlerinden çift dolaşım sistemine geçiş söz konusudur. Bunun nasıl olduğunu da inceleyelim. Çift dolaşımda kan tek bir döngü içerisinde kalbe iki defa uğrar. Burada oksijensiz kan, kanın bu odasına gelir. Bu da sağ kulakçık olarak adlandırılır. Bu arada siz solda görüyorsunuz ancak gerçekte organizmanın kendisinde burası kalbin sol tarafı.
Biz karşıdan baktığımız için bunu sol olarak görüyoruz. Ancak organizmayı düşünecek olursak bu onların sağ tarafıdır, öyle değil mi? Her neyse. Kan buradan karıncığa gelir. Karıncıktan da akciğerlere ulaşır. Kan burada, yani akciğerlerde oksijen kazanır. Amfibiler söz konusu olduğunda oksijen ihtiyacının bir kısmının derileri tarafından karşılandığını da aklımızdan çıkarmamamız gerekir. Oksijenlenmiş kan sonrasında sol kulakçığa gelir. Evet, burası karıncık, burası da sol kulakçıktır. Kan sol kulakçıktan sonra karıncığa geçer ve buradan da vücuda pompalanır. Kanın kılcal damarlardan geçerken yitirdiği hızını kısmen yerine koymak için kalp devreye girer ve karıncığa gelen kan pompalanarak hız kazanır ve vücudun hücrelerine ulaştırılır. Akciğerlerden başlayarak akciğerlerde sonlanan bir döngüyü ele alacak olursak kanın kalbe iki defa geldiğini görebiliriz. Bakın, akciğerlerden kalbe geliyor. Burada vücuda ve yeniden kalbe gelerek akciğerlere gönderiliyor. Ekranda gördüğünüz kalbin 3 odaya sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu sebeple de 3 odalı kalp olarak sınıflandırılır. Sağ kulakçık oksijensiz kanı, sol kulakçıksa akciğerlerden oksijenlenmiş kanı alıyor. Ancak karıncık için aynını söyleyemeyiz. Karıncığa hem oksijenli hem de oksijensiz kan gelir. Kaplumbağa, yılan ve kertenkelelerin 3 odalı kalplerindeki karıncık kısmen bölünmüştür ve yaklaşık olarak bu şekilde bir görünüme sahiptir. Evet, tam ortada buna benzeyen bir çıkıntı yer alır. Bu yapı kanın karıncıkta daha az karışmasını sağlar. Tabii bunun bir istisnası var. Timsahların kalbindeki karıncıklar tamamen ikiye bölünmüştür ve bir başka deyişle timsahların kalpleri 4 odalıdır. Kanın karışması nedeniyle bu dolaşım sistemini tamamlanmamış çift dolaşım olarak sınıflandırırız. Tamamlanmamış dememizin nedeni oksijenli ve oksijensiz kanın karışması, çift dememizin sebebi ise kanın tek bir döngüde kalbe iki defa uğramasıdır. Peki bu sistemler insanlar, kuşlar, filler gibi memeliler için uygun mudur? Ne dersiniz? Memelilerin amfibi ve sürüngenlerden farklı canlılar olduklarını biliyoruz. Bu farkların belki de en önemlilerinden biri bizim yani memelilerin sıcakkanlı canlılar olmalarıdır. Sıcakkanlı canlılar kendi vücut sıcaklıklarını düzenleyebilen canlılardır ve bunu yapabilmek için de fazladan enerjiye ihtiyaç duyarlar.
Memelilerin metabolizma hızları soğukkanlı olan ve vücut sıcaklıklarını kendi düzenleyemeyen canlılar olan amfibi ve sürüngenlerden yüksektir. Soğukkanlı canlıların vücut sıcaklıkları dış koşullara bağlıdır ve hücrelerinin vücut sıcaklıklarını düzenlemek ya da sabit tutmak için fazladan enerjiye ihtiyaçları bulunmaz. Sıcakkanlı bir canlının aynı boyuttaki soğukkanlı bir canlıya göre 10 kat fazla enerji ihtiyacı olduğunu da hemen ekleyeyim. Karıncıklardan karışık kan aldıkları sistem çok etkin ve verimli bir sistem değildir. Bu açığı kapamak için karıncığın da tam olarak bölünmüş olması, yani bir duvarla birbirinden ayrılmış olması gerekir. Bunu dedikten sonra gelin memelilerin kalplerinin nasıl olduğuna geçelim. Evet, ekranda 4 odalı bir kalp görüyorsunuz. Oksijensiz kan sağ kulakçığa gelir. Buradan sağ karıncığa geçer ve oksijenlenmesi için akciğere doğru pompalanır. Akciğerlerde oksijenlenen kan sol kulakçığa gelir. Sol karıncığa geçer ve buradan da atardamar aracılığıyla vücudun dört bir yanına doğru ilerler. Burada kalpten çıkan kanın oksijenli kan olduğunu görüyorsunuz, değil mi? Oksijensiz kan bulunmaması bu sistemi daha etkin ve verimli bir sistem yapar ve böylelikle memelilerin metabolizma aktiviteleri için ihtiyaçları olan oksijen ve besinler de hızlı bir şekilde karşılanmış olur. Bu dolaşım kan karışmadığı için tamamlanmamış çift dolaşım olarak adlandırılmaz. Çift dolaşım olarak adlandırılır. Çünkü tek bir döngüde kan kalbe iki defa uğramaktadır. Videodan öğrendiklerimizi özetleyecek olursak, 2 odalı, 3 odalı ve 4 odalı kalplerin yapılarını gördük. Bu farkların belirli bir ihtiyacı karşılamak üzere ortaya çıktıklarını söyleyebiliriz. Kalbin yapısı ve kanın vücutta nasıl dolaştığı tamamen organizmaların ihtiyaçları doğrultusunda şekillenmiştir. Balıkların kalpleri iki odalıdır. Tek bir kulakçık ve tek bir karıncık bulunur. Kan, solungaçlardan çıktıktan sonra hızını büyük ölçüde kaybeder. Bu nedenle de yüksek metabolik aktiviteler için gerekli olan oksijen ve besin ihtiyacını karşılayamaz. Burada kan yeniden kalbe gelir, pompalandığı için hız kazanır ve amfibi ya da sürüngenlerin dokularına çok daha hızlı bir şekilde ulaşır. Bu sistemdeki kalp 3 odalıdır. Sağ kulakçık, sol kulakçık ve bir tane karıncık. Son olarak kendi vücut sıcaklıklarını düzenlemeleri gereken memelilerin enerji ihtiyacı, aynı boyuttaki bir amfibi ya da sürüngenden 10 kat fazla olduğundan karışık kan işlerine yaramaz ve tamamen oksijenli kana ihtiyaç duyarlar. Bu canlıların karıncıklarından da ayrılmış olmasının, yani kalplerinin 4 odalı olmasının sebebi de budur. Sağ kulakçık, sol kulakçık, sol karıncık ve sağ karıncık.